Herkese merhaba. Daha öncesinde kaliteli maske nasıl anlaşılır? Bizi en üst düzeyde koruyabilecek maske nasıl olmalı? İşte bu sorulara madde madde hem de uygulamalı olarak cevap aramıştık ve bulmuştuk. Size tek tek safhalarını göstermiştim. Hepsini nasıl ayırt edebileceğinizi hep birlikte görmüş, incelemiş olduk. İşte o videonun linkini hemen şuraya ekliyorum. Kartlar kısmından tıklayarak izleyebilirsiniz. O kadar çok yorum ve beğeni aldı ki ve aynı zamanda o kadar çok soru geldi ki özellikle bu soruların en temel öğesi de meltblown maddesinin nasıl olduğu ile ilgiliydi. Meltblown maddesini daha detaylı bir şekilde size göstereyim istedim ve meltblown maddesini hem kalitesiz bir maske örneğinden hem de gerçekten sağlam bir kaliteli maske örneğin üzerinden sizlere göstermiş olacağım. Ayrımını hep birlikte daha iyi görmüş olacağız. Şimdi haydi gelin bu maskeleri en ince detaylarıyla inceleyelim. Bu bölümde kalitesiz maskeler var. Bu bölümde ise son derece kaliteli maskeler var. Şimdi üçer tane seçtim. Bu maskelerden her birine şöyle birazcık öne koyduğumda zaten görüntülerinden az çok anlayabiliyoruz. İlk kıstasımız bu olacak. Alttaki zemini ne kadar gösteriyor? Hemen kaliteli maskeye bakıyoruz. Meltblown'lu olan alttaki zemini ne kadar gösteriyor? Şimdi bu maskede göreceğiniz üzere birazcık daha alt zemini fazla gösteren bir yapıda. İnce bir yapıda. Ortada meltblown tabakası olmadığı için daha fazla rengi gösteren geçirgen bir yapısı var. Bu maskelerden piyasada çok fazla satılıyor. Önüne gelen dükkanların önüne koymuş. Kalitesiz maskeyi kesiyorum. Hiç acımıyorum. Maskeyi en önemlisi hep birlikte fayda sağlayalım, yarar sağlayalım ki sağlığımıza en ufacık bir zeval gelmesin. Şöyle kestim. Şimdi bu maskeyi hemen size göstereyim. İçi açılacak. 3 katmanlı bir maske. 3 katlı olarak satılıyor olması bunun güvenli olduğu anlamına gelmiyor. Bakın ortasında meltblown maddesi yok. Tela. Meltblown tabakası yerine şu iç ve dış katmanıyla aynı olan madde konulmuş. Non-woven, spun bond olarak da adlandırılıyor bu madde. Bu maddelerin de geçirgenliği oldukça fazla. Yani virüse karşı ufacık bir koruma özelliği yok. Hapşırık esnasındaki o ince zerreciklerin karşıya gitmesine sebep olabilecek türden bir maske. Gelelim bu maskeye. Bu maskeyi de yan tarafından kestim. Meltblown'lu olan kaliteli maske. Evet. Bunu da şu şekilde göstereyim size. Evet. Açıyorum. Birinci tabakayı açtım. Hemen meltblown göründü zaten. Farkı siz de göreceksiniz. Ve diğer kısmı açıyorum. En dış tabakayı.
Evet. 3 tabaka. Bu maskede 3 tabaka. Dışlarda non-woven kumaş kullanılmış. İç kısımda ise şu şekilde meltblown maddesi. Gördüğünüz gibi çok ince dokunmuş bir kumaş bu. Aslında kumaş değil, çok ince dokunmuş bir madde bu. Meltblown maddesi. İşte bu maddeyi daha da yakından izleyeceğiz şimdi. Meltblown maddesine bakın. Bu kağıt gibi ve çok sıkı gözenekleri olan ve kağıt gibi de yırtılabilen bir maddesi var. Şu şekilde yırtabiliyorsunuz. Buradan da ayrımına varabilirsiniz. Non-woven kumaşı yırtıyoruz. Bakın nasıl bu yırtılmıyor. Şu şekilde esnek, zor bir materyali var. Ama hava geçirgenliği son derece yüksek ve hiçbir şekilde koruyuculuğu yok. Kalitesiz maskeyi bir de şu şekilde görün. Göstereceğim size, katmanlarını ayıracağım. Bütün katmanlarını ayırıyorum. En ince detaylarıyla görebilelim diye. Şöyle koydum. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman. Şu şekilde açayım. İyice görün. Birbirinden bir farkı var mı? Siz de görüyorsunuz. Hiçbir farkı yok bu katmanların. Hadi gelin bir de melt blown'lu olan maskeyi aynı şekilde katmanlarını ayıralım. Kesiyorum. Az sonra tel kısımlarını da göstereceğim size. Meltblown maddeden hemen sonra. Evet. Bunu da bu şekilde koyalım. Birinci katman, meltblown'lu orta katman ve üçüncü katman. Aradaki farkı çok net bir şekilde görmek mümkün. Kalitesiz, koruyucu özelliği olmayan bir standart maske ve kaliteli, son derece koruyucu olan 3 katlı ortasında meltblown tabakası olan süper koruyucu bir maske. Bundan sonra eczaneden aldık biz bunu. Müthiş, evet koruyucudur diye düşünmeyin. Biz daha öncesinde eczaneden almıştık ve meltblown'lu değildi. Birkaç tane öyle bir denemeden sonra meltblown'u keşfettik. Bu şekilde ayrım yapabileceğimizi öğrendik. İyi ki öğrendik ki biz de size bu bilgileri aktarıyoruz. Şimdi meltblown'lu olanı şu şekilde size göstereyim. Zaten hani hiçbir şekilde arka fonu göstermiyor. Diğerinin orta katmanından çıkan madde. Her ikisi de orta katman olan kısım. Biri meltblown, biri normal spunbond ya da non-woven olarak adlandırılan kısım ama koruyucu özelliği olmayan kısım. Tel kısımlarını da gösteriyorum. Kalitesiz maskenin telini çıkartıyorum.
Şöyle. Şu da diğeri. Yani içerisinde meltblown olan, son derece koruyuculuğu yüksek olan maskenin teli. Bakalım tellerde bir fark var mı? Evet. Standart maske, bu da meltblown maske. Evet, teller arasında herhangi bir fark yok. Tek fark şu şekilde meltblown tabakasının olup olmaması. Yorumlarda ve sorularda özellikle de fiyat konusu çok fazla önemsenmiş. Denilmiş ki 1 liranın altında olan maskeler çok fazla kaliteli değildir. 1 liranın üzerinde olmalı kaliteli maskeler denilmiş. Ve özellikle de meltblown maddesinin 1 liranın üzerinde kaliteli maskelerde olabileceği söylenmiş. Ve ben de şunu aslında ifade etmek istiyorum. Bu konudaki yanılgıya da bir son vermek istiyorum. Şimdi bir fiyat evet bir noktaya kadar belirleyici olabilir ama tam belirleyici değildir. Gerçekten şu maskeyi de alıp kötü niyetle çok yüksek rakamlara satabilirler. Belki tanesini 2 liraya satabilirler. 2 liraya satılıyor diye de koşa koşa bu çok kaliteli maske deyip almak doğru değil tabii ki. Şu kaliteli maskeyi ben ne kadar aldım onu da söyleyeceğim. 1 liranın altında ne kadar? Tanesi 70 kuruşa geldi. Yani kaliteyi fiyat bir noktaya kadar belirliyor. Tabii ki 15 liraya satılan kutularla hiçbir şekilde mukayese edilemez. Meltblown'un da üretilen ürüne yüklediği bir maliyet var. İşte bu şekilde meltblown'lu olan maske, meltblown'suz olan maske farkı siz de görüyorsunuz. Bundan sonra maske seçerken, alırken lütfen dikkat edin. Bazen marka yorumları geliyor bu arada. İşte siz hangi maskeyi kullanıyorsunuz? Siz videoda hangi maskeyi çektiniz? Bu marka süper işte ama diğer marka meltblown kullanmıyor diye bir şey söyleyemem. Bu doğru olmaz, etik olmaz. Sadece sağlık için sizin hangi kriterlere önem vererek maske almanız gerektiğini araştırmacı kişiliğimle sizlere sunmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Konu önerileriniz olursa mutlaka yazın. Aklınıza takılan sorular olursa da her zaman cevaplamaya hazırım diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın. Bay bay.